Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ablamla birlikte e, Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım abla.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
İlk önce de <laughs> güreş.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Ben odunları kıracağım.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Nerede? Ha.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ya bir dur. Ya bir dur. <laughs> Aa.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Sadece bir tane odun almış. Geç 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 geç.
No, I don't want no rest.
Şöyle yemek yiyeyim de karnım doysun. Ve doyma.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Duvara mı sıkıştın abla?
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Kısa şurada mısın? O. Hayır hayır hayır.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Yine duvara sıkış. Gel hadi abla. Çok açım ve e, iki buçuk kalbim var. Eğer iki kere vurduysan öldüm. Dah tık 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 tık.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Abla ya. Sen de artık odun topla. <laughs> Bak atla geziyor hep.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Hayır hayır lütfen, yarım kalbim var. Ama bütün odunlarımı aldı. Pis. Bütün odunlarımı aldı.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and
Geri ver o odunlarımı.
Geri ver. O ne, yün mü? <gasps> Odunlarımı ver bana. Odunların yanında değil mi? Nasıl ya? Heh, tamam. Uf, buldum. Ya sen aldın.
Hold me close till I get up.
Yine mi duvara sıkıştın?
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Oh oh odunlar. Oh oh oh. Şimdi ev yapacağım.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Oha, tam altmış dört oldu neredeyse. Arkadaşlar bir de heh. Neredesin? Hii, çocuk. Heh. At eti mi? Hayır, o et değil. Hey. Ama o yenilmiyor. Ettir ama yenilmiyor.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Bilmiyorum ki. Hadi gel şimdi ev yapacağız.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Hmm. Ya şu odunu kır.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Şu kadarlık bir tane ev yeter bize. Eyvah.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Heh. Abla daha çok uzun kas ki yapabilelim. Hmm. Bu sefer kesin çatıya yetmeyecek. Ve şey ya.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Ee, sen topla. Ver bakayım. Heh. Oh iyi.
And we'll grow in number, fueled by them to see the
Ya. Heh.
Şimdi üstüne çıkaracağım. Biraz toprak alalım. Arkadaşlar bir de dışarıdan ses geldiyse özür dilerim. Ee, çünkü camımız açık. Evimize at girmiş. Ne? At nasıl oradan geçti? Deh tık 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 tık. Deh deh. Ya yetmeyecek. Bu yetmiyor ya.
Hold me close till I get up.
Ya Allah.
Time is barely on our side.
Bismillah.
I don't wanna waste what's left.
Lan.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Odunun
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
son çatı katı.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ve koyun bulmamız gerek. Koyun bulamazsak hiçbir zaman yatamayacağız. Yuh. Bir sürü odun. Yemeğin var mı? Tamam ver. Alayım.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Ha.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Hı, şunları şu çatıyı da yapayım.
I don't wanna miss a beat.
Bir arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar geldik.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Bir creeper'la savaştık ama yenildik. Sonra okçuyla ay içine girdim.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Sadece sen görünüyorsun. Ah, Abla sen nasıl öldün? Tek can. Eyvah. Evet arkadaşlar, bence bu videomuzu serisini sonlandıralım. Ee, bir dahaki videoda ablamı bulmaya çalışırız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.